Zekai Altan'ın kitabı olan Gezelim Görelim adı altında yayınlanmış olan Kuzey Kıbrıs tanıtım kitaplarının telif hakkının Seyahat Acenteleri Birliği'ne iadesi ve gelirinde Zekai Altan'a verilmesini kapsayan bir protokol imzalandı.
Güzel bir işbirliği protokolünü imzalamak için buradayız. Zekai Altan yerel bir sanatçımız. Daha önce Gezelim Görelim isimli Kıbrıs'ı çok çok iyi tanıtan çok büyük bir eser yapmıştı. Bugün bu eserini Gizemli Kıbrıs olarak KITSAB'la işbirliği içerisinde ileriye dönük ve kalıcı olacak şekilde basımını gerçekleştirmek için bir işbirliği protokolü imzalıyoruz. Zekai benim sanatçı olmasından öte çok çok sevdiğim bir öğrencim. Her zaman kendisini toplum için adamış, yurtsever bir insan. Bu eser de Zekai Altan tarafından yazıldı ama bugünden itibaren artık toplumun malı oldu. Çünkü KITSAB'ın sponsorluğunda olacak ve her türlü hakları KITSAB tarafından gerçekleştirilecektir. Burada üç yıl süreyle bu kitabın bütün geliri Zekai Altan'ın olacaktır. üç yıl içerisinde KITSAB'ın herhangi bir menfaati, maddi manevi herhangi bir menfaati olmayacaktır. üç yılın sonunda ise bu kitabın basımının geliri ve giderleri Zekai Altan ve KITSAB arasında bölüşmek suretiyle gerçekleştirilecektir. Böylesine güzel bir eser yarattığı için Zekai arkadaşıma, Zekai dostuma, öğrencime, sevdiğim arkadaşıma teşekkür ederim.
Ciddi bir kurumun ve sektörü kucaklayacak bir kurumun e, himayesinde bu telif hakkının alınması maddiyattan öte, ondan da öte en azından bu eserin sürdürülebilir kılınmasını sağlayacaktır. Esas kalıcı olan budur. Çünkü benim olaya yaklaşımım bu yöndedir. Ülkeme ne verebilirsek, verebilirim değil, bu noktada ne verebilirsek, yani ben sözcüğü değil, bizler birlikte bir paylaşım içerisinde bu ülkemize, yurdumuza ne verebilirsek mantığıyla hareket ediyorum. Onun içindir ki maddiyat bence ikinci plandır benim açımdan. Bu eserin beş sene sonra maddiyatı ölçülmez, on sene sonra ölçülmez. Ama beş on sene sonra veya bu süre içerisinde gerek ülkemizdeki gençlik, toplumun, gerekse yabancı turistlerin, ki bu kitap iki dilde veriliyor telif hakkı, bir Türkçe ve İngilizce. Bu aynı zamanda da umarım ki ülkemiz adına, turizm adına E, sektörün lokomotif misyonu üstlenen KITSAB gibi bir kurumun bu öncülüğünde, önderliğinde ulus, uluslararası alanda da e, bu anlamda tanıtıma ciddi bir katkı sağlayacağı inancındayım.